Selamlar. Bugün değer öğretim yaklaşımlarını güzelce anlatacağım ve bunlarla ilgili dört tane soru buldum. Onları çözeceğiz. Güzelce oturtacağız. Çünkü bu sene ben bunlardan bir soru bekliyorum. Ve hep karıştırıyoruz. Değer analizine, değer telkinine, değer açıklama bunlar ne ya diye karıştırıyoruz. O yüzden hep beraber bakalım. Hemen başlıyoruz. İlk önce değer telkinine bakalım. Değer telkin. Bu iki bin on beş, iki bin beş öncesindeki yani geleneksel bir öğretim modeli. Değer telkin. Telkin empoze ediyor. Hoca çocuğa değerleri telkin ve empoze ile öğretiyor. Öğretmen merkezli. Geleneksel zaten. Direkt değer öğretim yapılıyor. Mesela hoca diyor ki kızım yalan söyleme. Kızım şunu yapma. Şu doğrudur. Şu yanlıştır. Direkt telkin ederek lafla, yani çocuklara lafla değerleri öğretmeye çalışıyor. Değer telkin bu şekilde gelenekseldir. Telkin ve empoze ile olur ve çocuklara direkt değer öğretim yapılır. Kızım kızım sakın yalan söyleme gibi şeyler derse değer telkin yapmış oluyor öğretmen. Bir tane daha geleneksel yaklaşımımız var. Bu da eylem öğrenme. Bunu da davranışa dökerek, harekete geçirerek ve pratik uygulamayla yapıyor öğretmen. Yani şundaki gibi lafıyla demiyor da değer telkindeki gibi davranışıyla gösteriyor. Bu lafla, bu da davranışla ama gene öğretmen merkezi, gene geleneksel bir yaklaşım, eylem öğrenme. Şimdi asıl önemlerine geldik. Şimdi bunlar geleneksel değil artık iki bin beş sonrasında. Artık buna biz değer açıklama diyoruz. Şunu yapıştırmam gerekiyor. Bu öğrenci merkezli. Şimdi değer telkin neydi? Öğrenci merkezli değildi, öğretmen merkezliydi. Değer açıklama öğrenci merkezli. Şimdi açıklama şu. Öğretmen rehberliğinde öğretmen sadece değerin bir kısmını açıklıyor. Geri kalanını öğrenciye bırakıyor. Öyle düşün. Öğretmen mesela değer yüzde yüzlük bir şey ya. yüzde onunu öğretmen açıklıyor. Geri kalan doksanını öğrenci kendi başına buluyor. Öyle düşünün. Değer açıklama derken onu kastediyor. Okuyalım. Öğrenci merkezli. Öğretmen rehberliğinde. Rehberliğinde bakın öğretmen merkezli değil. Kendi değerlerinin farkında olur öğrenci. Güçlü ve zayıf yanlarını tanır. Bakın bu kelimeler çok önemli. Direkt paragrafta bunları veriyor. Güçlü ve zayıf yanlarını tanır. Değerleri önem sırasına koyar. Kendi değer sistemini kurar ve insan onuruna saygı vardır değer açıklamada. Öğrenci merkezde, öğretmen rehberliğinde öğrenci kendi değerlerinin farkında oluyor ve güçlü zayıf yanlarını tanıyor. Tamam mı? Güçlü zayıf yanlarını tanıyor. Bir de bu değer açıklamanın üç şeyi var, aşaması. Seçme, ödüllendirme, hareket. Yani ilk seçiyor, yani öğretmen seçme uyguluyor, daha sonra ödüllendirme, daha sonra harekete geçiyor. Şu öğrencinin yaptığı. Öğretmen seçer, ödüllendirir, öğrenci hareket yapar. Bunu da böyle hani aklınızda bulunsun diye dedim, o çok önemli değil. Değer açıklamada öğrenci merkezli, kendi değerlerinin farkında olur, güçlü zayıf yanlarını tanır, değerleri önem sırasına koyar. Buna aynı zamanda da yaşam becerileri eğitim diyoruz. Değer açıklama geleneksel değil. iki bin beş sonrası artık böyle yapılandırmacılık yaklaşımla ilgili şeyler. Öğrenci merkezi unutmayın. Öğrenci sadece hocasından yüzde onunu alıyor değerin, yüzde doksanını kendi yapıyor, kendi yapıyor gibi düşünelim. Ahlaki muhakeme. Ahlaki muhakeme de aklınıza direkt Kohlberg gelecek. Kohlberg'deki bu ahlaki gelişim şeyleri var ya, onlar aklınıza gelecek, direkt ahlaki ikilemler aklınıza gelecek. Hoca mesela bir şey anlatırken ahlaki ikilemle anlatıyor. Hani bir tane adam vardı, eczaneye gidecektik, parası yoktu. Adam eczanenin penceresini mi kırsın yoksa karısına ilaç almasın mı gibi böyle ahlaki ikilem yapılırsa, hoca bu şekilde bir değer öğretimi yaparsa buna biz ahlaki muhakeme diyoruz. Neden sorusu burada çok önemli. Neden, neden, neden? Bunu görürsek ahlaki muhakeme, tamam mı? Kohlberg, işte iyi çocuk, şu çocuk, işte itaat ceza, böyle şeyler görürseniz direkt ahlaki muhakeme oluyor. Ahlaki ikilem. Unutmayalım. Şimdi asıl önemli bir diğer değer öğretimi, değer analizi. Şimdi en çok karışan zaten değer analizi, değer açıklama ve değer telkini. Zaten sorulursa bu üçüncü sorulur. Diğerleri de sorulmaz sanmıyorum. Hemen bakalım, farklarına bakacağız. Değer analizi.
Değer analizi bilimseldir. Bilimsel zaten analiz bakın adı üstünde. Açıklama hoca açıklıyor değil mi? Ama analizde bilimsel bakın bilimsel bir şey. Problem çözme yöntemleri vardır bunda. Ve problem çözme basamakları ile ilgili şeyler görürseniz değer analizi oluyor. Yani hoca bir işte şey verir. Bir örnek olay verir. Mesela buradaki problem çözmeyi falan problem çözdürmeye çalışırsa değer analizi olur mu? Öyle bir soru sorabilirler. Burada duygu kesinlikle yoktur. Duygu yoktur. Tamam, bilimsel analiz duygu yok. Akılcı. Akılcı kelimesini görürsek değer analizi. Çıkarımlar yapılır. Ve burada fikir üretir çocuklar. Bu değer analizinde hoca bir örnek olay verir ve bunun üzerine fikir üretirler. Bununla ilgili problem çözerler. Akılcıdır, duygusal değildir ve bilimseldir değer analizi. Ve son olarak gözlem yoluyla öğrenme var. Gözlem yoluyla öğrenme de Bandura aklımıza gelecek bildiğiniz gibi eğitimler, eğitimden. Bandura'da model var değil mi? Mesela bu o çocuğun kafası işte kısa, saçı kısa. Burada da çok güzel saçlı biri var. İşte keşke ben bunu model alıyorum. Mesela böyle modelle ilgili şeyler görürseniz gözlem yoluyla öğrenme aklınıza gelsin. Burada model analizi. Mesela öğrenciye soruyorlar hani sen kime örnek alıyorsun? Bu model analizi bir teknik böyle. İşte hoca diyor ki sen kime örnek alıyorsun şunu? Neden örnek alıyorsun şunu? Mesela medya analizi diye bir şey var bunda da. Mesela medyada en çok kimi örnek alıyorsun falan diye hoca sorarsa böyle şeyleri görürseniz gözlem yoluyla öğrenme oluyor. Bandura aklınıza gelecek burada. Zaten model alma bunlar kolay. Sadece en çok karışanlar değer analizi, değer açıklama ve değer telkiniydi. Şu üçü. Bunların farklarına şöyle tekrar bakalım. Değer telkin geleneksel. Geleneksel. Telkin ediyor ya. Adam direkt empoze ediyor yani. Direkt diyor ki yalan kötü bir şeydir. İşte merhamet iyi bir şeydir. Direkt, diye, direkt söylüyor ve gelenekseldir aynı zamanda. Şu doğrudur, şu yanlıştır diye öğretmen merkezli bu. Telkin öğretmen merkezli. Açıklama ve analiz öğrenci merkezli. Öğretmen rehberliğinde. Değer açıklama çok önemli. Sorulursa bu sorulur. En genişi bu çünkü. Kendi değerlerinin farkında olur öğrenci. Güçlü ve zayıf yanlarını tanır. Ne yapıyordu hoca? Bir değerin minik bir kısmını açıklıyor. Geri kalanını öğrenciye bırakıyor. Minik bir kısmını açıklıyor. Öyle düşünün. yüzde onunu açıklıyor, doksanı öğrencide. Öğrenci de bu doksanını kendi değerlerinin farkında olaraktan, güçlü ve zayıf yanlarını tanıyarak, işte değerleri önem sırasına koyarak falan kendi o değeri anlıyor. Kendi değer sistemini oluşturuyor. Değer analizinde de ne dedik? Bilimsel dedik, problem çözme yöntemi var dedik. Hoca bir örnek olay falan verir. Bundan problem çözme isteyebilir, fikir isteyebilir. Hatta beyin fırtınası falan filan bile derse değer analizi olur, tamam mı? Bunu unutmayalım. Şimdi ben bunlarla soru baktım. Sadece bu değer analizi, değer telkini ve değer açıklamadan sorular buldum. Diğerlerinden bulamadım. Demek ki fazla sorulmuyor onlar. Şuna bakalım hemen. Bireyin kendi duygu, inanç, öncelik ve değerlerinin farkında olması. Güçlü ve zayıf yönlerini. Bakın ne dedim? Güçlü ve zayıf, farkında olması falan derse neydi? Değer açıklama. Burada bahsettik. Güçlü ve zayıf yönlerini bilmesi ve yaşam onuruna sahip olmasını kapsaması direkt değer açıklama. Öğrenci farkında oluyor ve güçlü zayıf yönlerini biliyor. Değer açıklama. Açıklama. Hoca bize miniciğini açıklıyor. Gerisinde biz farkında oluyoruz. Değer eğitiminde dikkati, düşünceyi ve ayırt etmeyi gerektiren bir analizdir. Dikkat, düşünce, ayırt etme. Bakın analiz demiş zaten. Değer sorular üzerinde duygusal olmadan duygu yok. Duyguya çarpı. Akılcı bir şekilde değer sorunları, soruları test eder. Bu yaklaşımda ahlaki gelişim teorisinin tersine öğrenciler bir pozisyon alır ve yargılar. Yani öğrenci kendi yapıyor bunu. Kendi üretiyor fikri. Akılcı bir şekilde ne yapıyordu? Problem çözüm yöntemleriyle çocuk akılcı bir şekilde duygular olmadan yapıyordu. Neydi? Değer analiziydi. Fikir üretiliyordu. Analiz adı üstünde analiz. Değer analizi. Şunu da ben iki bin yirmi P G M T G'den aldım. Orada sorulmuş. Ne demiş? Şu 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 değerler. Duygusal olmadan akılcı bir şekilde fikir üretilmesini hedefleyen öğretmenin bu çalışması. Duygusal değil, akılcı, analiz, bilimsel, problem çözme, çıkarımlar neydi? Değer analiziydi. Bir sorumuz daha var.
Bireyin kendi duygu, inanç, öncelik ve değerlerinin farkında olması, güçlü ve zayıf yönlerini bilmesi. Öğretmen yüzde onunu veriyor, geri doksanının güçlü, zayıf yönlerini biz öğreniyoruz değil mi? Yaşam değerlerini fark etmesi, karar alması, kararını uygulaması ve başarması. Yani her şey çocukta burada ya. Çocuk kendi değerini buluyor, uyguluyor, başarıyor. Güçlü zayıf derse, yaşam değerleri derse, farkında olması derse direkt değer açıklama diyoruz. Anlaşıldığını umuyorum. Bir de Pegem'in iki bin yirmi paket denemesinde bir soru buldum. Bunda değer telkini ile ilgili bir soru. Burada hepimizin bildiği tilki ve leylek hikayesi var. Hani leylek işte veriyor, til, ay, tilki yemek veriyor, leylek burnunu girdiremiyor falan. Öyle bir hikaye. Hikayenin paylaşımından sonra öğrencilere farklılıkları olan bireylere saygı duyulması konusunda açıklamalarda bulunan öğretmen nasıl bir değer öğretim yapmıştır? Direkt açıklamada bulunuyor, telkin. Direkt diyor ki, anlatıyor hikayeyi. Bu hikayede işte bireylere saygı duyunuz çocuklar diyor, açıklıyor direkt. Telkin ediyor. Neydi? Kızım sakın yalan söyleme. Yalan kötü bir şeydir. Değer telkini. Model alma neydi? Banduraydı. Analizi problem çözme, akılcı, duygusal yok. Açıklama, öğretmen birazını veriyordu. Gerisini biz kendimiz fikirlerimizi üretiyorduk. Kendi değer yargılarımızı oluşturuyorduk. Doğru yanlışı öğreniyorduk. Zayıf güçlü yönlerini öğreniyorduk. Değer ikilemi de ahlaki muhakemeydi. Ahlaki muhakemeydi ve Kohlberg aklımıza gelecekti. Bu işte eczaneye giden adam aklımıza gelecekti. Bakın iki bin yirmi paket denemesinde sormuş Pegem. Yani Pegem soruyorsa da <laughs> bir bildiği vardır. Yani çıkabilir diye düşünüyorum. Ben çıkmış sorulara da baktım. Çıkmış sorularda bulamadım böyle bir soru. Sadece çok eskiden çıkmış bir soruda şıklara değer açıklama ve telkin etmeyi koymuş. Yani belki bunlar sorulabilir. Değer açıklama ve telkin etmeyi koymuş adam. Zaten ben bu üçünden birini sorulacağını düşünüyorum. Değer açıklama, değer analizi ve değer telkin. Değer telkin geleneksel dedik. Değer analizi, problem çözme, bilimsel fikirler, çıkarımlar, duygu asla yok. Akılcılık, analiz var. Açıklamada da en iyisi bu zaten. Öğrenci merkezli. Hoca birazını veriyor, gerisini çocuk güçlü zayıf yanlarını tanıyor, her şeyini tanıyor, kendi değerlerini oluşturuyor. İnsan onuruna saygı görürsek bunlar. Mesela diğer telkinde neydi? Hoca hikayeyi anlattı. Dedi ki işte böyle böyle bu doğrudur, bu yanlıştır deyince telkini işaretledik. Fikir derse analiz dedik. Kendi değer yargılarını oluşturuyor falan derse de değer açıklama dedik. İnşallah anlamışsınızdır umarım. Ben anladım yani ben de öğren öğrenememiştim bunları ama anladım iyice. İnşallah oturmuştur. Herkese çok kolay gelsin. Bundan bir soru çıkarsa doğru yapalım. Doğru, ya bundan sonra doğru yaparsınız bence. Ben de yaparım inşallah. Bence de bir soru çıkacak. Değer açıklama çıkabilir ya da değer analizi. Bu ikisinden biri çıkabilir. Aklınızda bulunsun. Sınavdan önce tekrar izlersiniz zaten bu videoyu. Herkese kolay gelsin.